Kanalımıza hoş geldiniz. Korku Ekspresi ile yeni bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Hepinize selamlar dostlar. Bugün ismini vermek istemeyen, sevdiğim bir arkadaşımın başına gelen tüyler ürpertici olayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Sevgili arkadaşım K'nin anlatımıyla. Bundan 4 yıl önce cinler ve periler gibi konularla çok haşır neşirdim. Sürekli bu konuları araştırır, konuşmaya çalışırdım. Hal böyle olunca aslında gelecekte olacakları tahmin etmek çok da zor değildi. Bilirsiniz, aslında her şey bana bir şey olmaz diyerek başlar ve genelde olur. İlk başlarda çok cesur ve korkusuzdum. Hep şöyle düşünürdüm. Ne in ne cin beni rahatsız edebilir. İstediğim her karanlığa girebilir, hatta geceleri hikayenin geçtiği yazlığımızın da bulunduğu İ ilinin Ç beldesinde müstakil evimizin bahçesinde veya balkonunda uyuyabilirdim. En azından şimdilik. Bir Haziran akşamı yine yazlığımızın bulunduğu bölgeye aracımızla vardığımızda hava harikaydı. Annemden anahtarı istedim. Evin verandasından kapıya doğru koşarak desenlerinin birbirinden farklı olduğunu fark ettiğim kelebeklerin arasından geçtim. Eve çıkan taş merdivenin yanında tüyleri siyah ve parlak, gözleri de en az tüyleri gibi simsiyah olan o iri kara kediyi gördüm. Farklı bakıyordu. Bunu anlayabilirdiniz. İçim ürpermişti. Yürümeye devam ettim. Kapının kilidini sağa doğru iki kez çevirerek açtım. O sırada merakıma yenik düşüp arkama baktım. Kediyi tekrar görebilmek içindi bu bakış. Fakat ortalıkta yoktu. Kapıyı açtım ve eve girdim. Bu arada alışverişimizi yapmıştık tabii ve birazcık da acıkmıştık. Annem yemek yapmak için mutfakta işe koyulmuştu. Harika yemekler pişirdik. Çok mutluydum. Ancak içimde bir yerlerde beni rahatsız eden saçma bir duygu vardı. Anlam veremiyordum. Çünkü her şey tam da istediğim gibiydi. Yine de bu hissi önemsemedim. Acıktığım için olduğunu düşündüm. Balkonumuzdan dışarıya bakarken üşümüştüm. Birazcık da ürperdiğimi fark edip içeriye girmeye karar verdim. Saat gece 1 gibi uykum gelmişti ve biraz da günün ve yolculuğun yorgunluğu üzerime ağırlık gibi çökmüş hissiyatı uyandırıyordu. Sıcak bir yaz akşamıydı.
Ve daha önce de defalarca yaptığım gibi balkonda uyumaya karar vermiştim. Yatağımı hazırladım. Çok rahat bir şekilde dağ ile denizi görebiliyordum. Balkonumuz çok güzeldi. Annemin yetiştirdiği farklı farklı çiçeklerin arasından manzarayı seyrediyordum. İlk kez orada bir ağaç gördüm. Yaklaşık 75-80 metre ilerideydi. Şu ana kadar gördüğüm en büyük ağaçlardan biriydi. Sanırım incir ağacıydı. Nasıl bu kadar büyüktü? Uzaktan güzel gözüküyordu fakat dağlara doğru bir bölgedeydi ve açıkçası ulaşılması biraz da uğraştırıcı bir yerde gözüküyordu. Derken uyuyakaldığımı fark etmemişim. Bir anda sanki etrafıma doluşan fısıltılar duymaya başladım. Sanki bir çembere alınmıştım. Nefesim kesilmiş, kendimi incir ağacının yanında buldum bir anda. Hayır, bu imkansızdı. Evde uyumuştum. Rüya mıydı? Gerçek olmuştu. Yoksa hala rüyada mıyım? Neler oluyordu? Anlam veremiyordum. Etraf inanılmaz ıssızdı. Bazı fısıltılar duydum. Arapçaya benzer bazı konuşma ve sesler işitiyordum. Ama hissel gibiydi. Tarifi imkansız. Nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Daha sonra eve koşmam için içimden bir ses duydum sanki. Ve eve doğru koşmaya başladım. Yaklaşık bir dakika tüm gücümle koştuğumu hatırlıyorum. Bir anda dizlerimin gücünün bitip boşalmasıyla yere düştüğümü gördüm. Tekrar gözlerim açılmıştı. Bu da mı rüyaydı? Evde uyuduğum yerdeydim. Neler oluyordu? Kafam karışıktı ancak bir şeyden emindim. Benimle uğraşıyorlardı. Korkuyordum ama yine de bu konularda araştırmaya, okumaya devam ediyordum. Daha sonraları ise geceleri uyanmaya başlamıştım. Adeta bin bir farklı ses duyuyordum gayipten gelen. Günlerden birinde sabah yataktan kalktığımda her yerimde morluklar vardı. Sanki 20-30 kişiden dayak yemiş gibiydim. Halbuki sadece uyumuştum. Suçum neydi? Neler oluyordu? Zaman geçtikçe gitgide artıyordu vücudumdaki yaralar. Bir süre bu konuları konuşmamayı, bu konular hakkında araştırma yapmayı kesmiştim. Bittiğini sanıyordum. Ama çok iyi hatırlıyorum. Temmuz ayının 12'sinde daha değişik bazı olaylar yaşamaya başlamıştım. Beni korkutmaya geliyorlardı. Anlıyordum onları. Dediklerini yapmam için geliyorlardı ve ben sonuna kadar direniyordum. Geçen seneye kadar aynı gün akşam ezanından sonra kötüleşmeye başlamıştım. Sanki beni ele geçiriyorlardı. Duş almak için banyoya girmiştim. Orada kendimden 3 tane gördüm. Tam 3 tane. Biri bana dokundu ve göğsümde 1 santime yakın bir yara belirdi. O günden sonra korkudan yaklaşık 2 ay duş almamıştım. Kimseyle konuşmuyor ve sürekli korkuyordum. Hatta duşa girme korkusu o raddeye gelmişti ki bir keresinde ancak babamla kavga ettikten sonra babam beni zorla duşa sokmuştu.
Uzun zaman alsa da bir şekilde bu korkuyu atlattım. Ama son yaşadığım olayın yanında bu bir hiçti. Yine bir yaz günü yazlığın etrafında sağa sola çıkarken bilincimi kaybetmişim. Akşam ezanında yine aynı incir ağacının altında uyandım ve nefes alamıyordum. Kriz geçiriyordum. Astım krizi. İlk bulduğum taksiye işaret etmiştim. Bayılmışım sonrasında. Uyandığımda hastanedeydim. Ve her tarafım yara bere içindeydi. Yakınlarım vardı. Ne oldu dediler. Fakat anlatırsam bana deli muamelesi yapmalarından korktum. Bu yüzden bir şeyler içiyordum. Alkolden sanırım kendimi kaybetmişim. Ufak bir tepe vardı orada. Altındaki taşlara doğru yuvarlanmışım. Daha sonrasında ise bayılmışım. Uyandığımda ise nefes alamıyordum. Astım krizi geçirdim ve işte buradayım dedim. Ailem biraz kızmıştı. Ne oldu diye çok üsteleseler de gerçek hikayeyi anlatmadım. Taburcu olmuştum. Eve geldiğimde daha iyiydim. Birkaç gece rahat uyudum. Sonra bir gece yine geldiler. Sanki yuvalarına doluşan karıncalar gibi. Çok fazlalardı. Ve sürü gibi hareket ediyorlardı. Sanki etrafımda çember oluşturduklarını hissettim. Ayin gibi bir o tarafa bir bu tarafa fısıltılar eşliğinde dolaştıklarını hissediyordum. Gözümü açamıyordum. Aniden sesler kesildi. Sanki gitmişlerdi. Biraz bekleyip emin olduktan sonra ışığı açmak için ayağa kalktım. Tam açacakken arkamdan gelen iğrenç bir kahkahayla dona kalmıştım. Ensemden dizlerime kadar buz gibi olmuştum. "Bana bak çamur," dedi ürpertici ve sanki robotik sesiyle. İstemeden de olsa ona doğru dönüp baktım. Bu gördüğüm o ilk geldiğimiz gün burada olan iri siyah kediydi. Korkunç gözüküyordu. Bakışları nefret doluydu. Dondum, bacaklarım tutmuyordu. Yaz aylarında olduğumuz için üzerimde şortum vardı. Sanırım vücudumun belirli bölgelerinin çizildiğini hissedebiliyordum. Canım çok acıyordu ama sesim çıkmıyordu. Göğsümde öyle bir baskı vardı ki kalkabilirim sanıyordum her seferinde. Ancak sanki beni sabit tutan, hareketsiz tutan insanüstü bir güç vardı. Bunu rahatlıkla algılayabiliyordum. O sırada içeriye giren birinin dualar eşliğinde üstüme gelmesiyle vücudumun açıldığını hissettim. Aniden uyanmıştım. Ama o anı yaşıyordum. Yine neler oluyordu? Allah'ım yardım et diye düşünüyordum içimden. O dua eden kişi babamla birlikte odaya girerek beni kurtaran dayımdı. Bazı Arapça ve bilmediğim başka bir dilde bir şeyler söylediğini hatırlıyorum. Tansiyonum düşmüş. Bayılmışım. Uyandığımda yanımda dayım ve babam vardı.
Dayım bana bir muska verdi. Al bunu tak. Babana da annene de verdim bundan. Artık rahat edeceksin dedi. Ancak tek bir şartla taşınacaksınız evladım dedi. Ve devam etti. İleride bir incir ağacı var. Orası ve yaklaşık 200 metrekare bir alan bir cin kabilesine aitmiş. Artık bu evde kalamazsınız evladım. Onlar sizi rahat bırakmaz dedi. Kabul etmek zorunda olduğumuzu biliyorduk. Dayım ise kısaca bahsedecek olursam kendisi İlahiyat Fakültesi mezunu, bir camide imamlık yapan normal bir insan. Sonrasında bize anlattı. Rüyasında bizim yazlığı ve beni alevler içinde yanarken görmüş. Aramızda 2 saatlik bir mesafe olmasına rağmen arabayla saat gece 3:53 civarlarında eve varabilmiş. Geldiğinde tüm şerlileri evin içinde ve etrafında kolaylıkla görebiliyordum dedi. Dualar eşliğinde içeri girip beni havada hareketsiz görmüş. Girdiğinde çözülmüşüm. Artık oralara pek gitmiyoruz. Hepimizin psikolojisi alt üst oldu. Hala arada uykularımda dürtüyorlar beni. Artık alıştım. Daha fazla dua okuyorum. Bundan sonra da onlardan elimden geldiğince uzak kalmak istiyorum. Onların evi ise uzak durmanız lazım. Korku Ekspresimize katılıp bizleri desteklemek istiyorsanız videolarımızı beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Hepinize sevgiler.